Ya Hristiyanlar veya ateistler haklıysa? Böyle bir soru aklımıza gelebilir. Yani batıl zannettiğimiz bir şey ya doğruysa? Tersinden soralım. Peki doğru zannettiğimiz şey ya batılsa? Yani bizatihi bu sorduğumuz soruda ya Hristiyanlar veya ya ateistler haklıysa sorusunda bizim acziyetimiz ve bizim bir yetersizliğimiz var. Soruda bir sorun yok. Bizde bir sorun var. Nedir o? Madem ki siz bir şeyi haklı zannediyorsunuz, öyle bir zannınız var, inceleyin, araştırın. Bu tamamen bazılarının düşünce tembelliğinden kaynaklanıyor. Hazır lokma istemesinden kaynaklanıyor. Birisinin şampiyon olduğunu görüyorsunuz koşuda, sporun falanca dalında. Siz de pekala 5-10 günde nasıl şampiyon olurum yollarını aramaya başlıyorsunuz. Bir kere baştan yanlış. Çünkü 5-10 günde şampiyon olunmuyor ki. Ya Hristiyanlar haklıysa ya ateistler haklıysa sorusu sizin önünüze uzun bir araştırma sürecini size şart kılan bir sorudur. Haklı olduğunu zannediyorsanız araştırın o zaman. Doğrudur. Ya ateistler haklıysa, haklı olduğunu düşünüyorsanız bir araştırın. Ama ya sizin önünüzdeki diğer alternatif haklıysa gibi bir soru da varsa lütfen onu da araştırın. Yani bilmiyorum, o artık İslam mıdır, başka bir din midir, putperestlik midir? Bakın neyi doğru zannediyorsanız önemli olan onu araştırmanız. Araştırın, neyin doğru olduğunu, neyin yanlış olduğunu bulun.